Kördüğüm gibi ya Ayşe. Ne lahuti bir söylem, kördüğüm gibi sevmek. Ne kutsal bir ifade, düğümle zincirlenmek. Bu muhteşem anlatım dinleyeni mest eder. Seven Allah Resulü Ayşe anneme söyler. Nasıl bir söylem ki bu? Efendimin dilinde harika bir anlatım Resulullah gönlünde. Öyle bir aşktır ki bu, Allah'tan kabulü var. Ne muhteşem bir sevgi, aşkla dolan Resul var. Ey Habibi Zişanım, aşığız biz de sana. Ey Sultanlar Sultanı, bizi kapından kovma. Ey kalplerin sahibi, Resulüm Efendimiz, her zaman seni bekler, kör düğümle severiz. Sen Ahmedi Mahmudu Muhammed'sin efendim. Gökten bize sultanı müebbetsin efendim. Kör düğümle davayı ve hizmeti çok sevdik. Kör düğümle sevdayı hak bilip şerbet içtik. Kördüğümde Allah'ın Resulüne aşkı var. Rabbim biz aşıkları kör düğüm ile sen sar. Kör gözlerimizi sen aç ya Resulallah. Kördüğümle bizleri sen sar ya Resulallah. Körüz ve düğümlüyüz. Gönlüm sana düğümlü. İyice düğümledik efendime gönlümü. Anam ve babam sana kurban ya Resulallah. Kör düğümle sar bizi, sen sar ya Resulallah. Kör düğümle sar bizi, sen sar ya Resulallah.